Merhaba arkadaşlar. Bundan yaklaşık 10 ay kadar önce Kazım Bey ve ekibi tarafından saç ekim işlemimiz yapıldı. Öncelikle yapılan işlemden çok memnunum. Sonuçta bu şekilde. Ekibin hem önceki sürecinde, ekim önceki süreci ve ekim sonraki süreci ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çok ilgililerdi. Ekim öncesinde de, ekim sonrasında da. Başlarını çok ağrıttık. Her sıkıntı gördüğümüzde ya da aklımıza her bir şey takıldığında aradık, sorduk, 24 saat ulaşabildik. Birincisi çok ilgililer. İkincisi <clears throat> ekim anında ve ekimden sonraki dönemde de aynı şekilde her şeyde yardımcı oluyorlar. O konuda herkesin içinin rahat olmasını isterim. Tavsiye ederim. Kazım Bey zaten işin ehli, işin nasıl yapıldığını, nasıl yapılacağını, sürecin nasıl işlediğini, süreçte neler göreceğimizi veya neler yaşayacağımızı birebir hepsini baştan anlatıyor. Daha sonra da elinden geldiği kadar yardımcı oluyor. Bu konuda çok profesyonel. Ekibi çok şeker insanlardan oluşuyor. Çok tatlı insanlardan oluşuyor. Yapılan işlemler zaten çok profesyonel işlemler. Ben bu işlemi yaptırmadan önce de çok araştırarak burayı buldum. Burayı bayağı bir araştırdım bulmadan önce. Görüşmeye geldim. Hatta 2 defa görüştüm, öyle söyleyeyim. İşlemi yaptırmadan önce. Yani tavsiye ederim, gönül rahatlığıyla kafanızda soru işareti kalmadan yaptırabileceğiniz bir yer. Danışmak istersiniz, ekim öncesi görüşürsünüz. Karar vermeden önce mutlaka görüşün. Bir Kazım Bey'den en azından fikir alın diye düşünüyorum. Ben çok memnunum. Sizin de yaptıracak arkadaşlar için söylüyorum tabii bunu. Memnun olacağınızı düşünüyorum işlemin sonunda. 3200 greft kadar ekildi benim saçıma. 3200 ve kafanın ön bölge ve üst taraflara dağıtılarak yapıldı bu işlem. Şeyde de zaten önceki ve sonraki fotoğraflarım da mevcuttur Kazım Bey'de. Oradan da görülebilir. Ben çok memnunum sonuçtan. Gören kişiler de aynı şekilde çok güzel olduğunu söylüyorlar. Tabii güzel yorumlar, güzel sözler duymak da bizi daha fazla mutlu ediyor. Mutluluğun kaynağında paha biçilmiyor. Yani parayla falan ölçülecek bir durum değil. Güzel sözler duymak, iltifat almak hoş, güzel bir şey. Bunun için de bunu bu şekilde olmasını sağlayan kişi de Kazım Bey olduğu için ona çok teşekkür ediyorum. Ona ve ekibine, ellerine, kollarına sağlık.